Ablalar dekolte giymişler ya kardeşim. Yazın hepiniz plajlara gidip doluşuyorsunuz. Çoluk çocuk hep beraber. Babaları önde kelebek bıyığıyla. Değil mi? Topluca böyle. Denizden çıkmıyorsunuz.
Evet.
Bodrum, Kuşadası, Köyceğiz, işte Ölüdeniz, Fethiye her yerde dolular her yerde. Antalya. Yani ithal yurt dışından gelmiyor bir insan. Hepsi Türk, Türkiye'den gelen insanlar. <laughs> Peki burada bu oluyor da yayında niye kolu açık, bacağı açık bir insan niye oturamıyor? Ben bunu anlayamadım yani.
Evet inşallah.
Gelenekçi kardeşlerimizin beyleri falan böyle, o Skoda Atom Forvet böyle plajlarda geziyorlar.
Evet.
Çöp bacaklarıyla. Bazıları için diyorum. Orada sorun olmuyor. <laughs> Burada oluyor, ben anlamadım yani. Nefise etkilenir kardeşim. O zaman burada aslan gibi delikanlılar var. Kadınlar bakıyor. Kadınlar o zaman tahrik olurlar o zaman. Oluyor mu öyle şey?
İnşallah hocam.
Değil mi? Yani hayal eder o zaman kadın. Tahrik olur. Yani böyle hımbıl bazılarının eşleri var. Kırmızı yanaklı falan. <laughs> Garip tipler böyle. Yani tabii kırmızı yanağı tenzih ediyorum da benim kafamda olan bazı özel tipler var. Şimdi detay bir yere girmek istemiyorum. Ya sadece atom forvet diyorum ya. Beraber, hep beraber seyrediyorlar. Karısıyla beraber. Karısı bakıyor, gençlere bakıyor. Ne olacak? Gözüne bant bağlasın o zaman. Bilal Meze aslan gibi yakışıklı, Gökalp falan hepsi yakışıklılar.
Maşallah. Maşallah.
Kadınlar bakıp bakıp iç geçirirler o zaman.
Evet inşallah.
Ne yapalım? O zaman televizyonu iptal edelim. Siyah bir perdenin arkasında konuşmamız gerekecek. Bunların kafası bu. Ya bazı insanlar için söylüyorum.
Evet hocam.
Bizim milletimiz sağlam kafalıdır. Öyle bir derdi yoktur.
İnşallah.